Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Tabii ki de birbirinden bambaşka sıkıntılarımız, dertlerimiz, bu hayattaki mücadelemiz başka. Bu bir kolektif açılımı. Ben sadece fincanın enerjisini aktarıyorum. Uyanı siz alın, uymayanı da gönderin evrene. Hiç üzerinize almayın o enerjiyi. Neyse halimiz o çıksın falımızda deyip sizlerle de paylaşacağım. Oh, mis gibi de bir enerji gerçekten. Falımız az, öz, net yani burada. Ee, güzel, güzel bir enerji gerçekten sevdim. Şimdi gerçekten şöyle bir, e, bir ay tutulması oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Takip eden vardır. Ben tabii ki de eğitimimin bir parçası sadece. Birkaç gündür şimdi böyle dilimde olur <laughs> bu benim. E çünkü onun üzerine yoğunlaştığım bilgileri almaktayım. Yani e, hakikaten enerjisi bol. İnşallah böyle e, bu bir ayımız böyle geçsin. Bu faldaki enerji gibi geçsin, temennim o. Biraz sabretmenizi, düşünmeden konuşmamanızı öneririm. Tavsiye ederim sadece. Zaten takip eden, ilgili olan arkadaşlarım detayları biliyordur. İşin ehli olan çok kişi var. Eğitimimiz tabii, yolumuz uzun bizim daha ama e, etki o yani. Bendeki kafa şu an böyle hani dikkat edelim, aman aman sabredelim, aman fevri olmayalım, dur bakalım işte çok harcamayalım, çok bir şey söylemeyelim. Sizlere de tavsiye ederim sadece. Sohbet kısmında da sürekli dikkate alan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu bir net bir uyarı idi. Tavsiye idi. Enerjisini çok sevdim bu falın çünkü. İnşallah böyle geçsin. Şimdi siz bir, iki, üç. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Bu bir para. Paranın ucu size bağlı. Karşınızda bir insan. Yani iki kişi karşılıklı konuşmuş bu parasal bir mevzuyla. Sizin kafanızda ama çok net bir şey var yani. Ben bu işi kurarım. Bu evi ben alırım. Ben bu evi satacağım. Ben bu para karşılığı var yani. Bu mal karşılığı var yani. Maddiyat. Ee, iş olabilir. Maddiyat nedir? Maaşınıza zam mıdır? Terfiniz midir? Tayininiz midir? İşte miras mıdır? Hak mıdır? Borç mudur? Alacak mısınızdır? Ver, banka kredisi midir? Bir şeydir. Yani para var orada. Soruyorlar bazen bana e, bu nedir diye. Yani emeklilik sayılır mı? Sayılır tabii, toplu bir para alacaksın. Resmiyet var işin içinde, niye olmasın gibi hani düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yaşınız gereği neyse artık hayatınızdaki mücadele. Şimdi siz ikiniz konuşuyorsunuz da kafanızda sizin var. Ortadaki ne bakın? Ortada bir kişi var mı?
E sizin bu tanıdığınız bağ, bağı mı size bağlı? Sizin evladınız, sizin tanıdığınız, sizin eşiniz, sizin dostunuz, size bağlı olan bir kişi var. Ya da bir ayrılık yaşıyorsunuzdur, bir boşanmadır bu. Siz tazminat isterseniz, evladım var benim ya, bu malı birlikte aldık, ver o parayı bana dersiniz. Mesela bu odur. Şimdi kimin hayatında ne nedir herkes kendi bilir. Bunun dışında bu konuşma yapmışsınız ama bir sonuca ba- bağlayamamışsınız bu konuşmayı. Sonrasında S harfi var hatta orada gördüğüm. Ee, ve el alemcilik var burada. Burada çok el alemcilik var arkadaşlar. Siz birileri yüzünden gaza gelmiş olabilir misiniz ya? Hani böyle bir çift düşünün. Annen dedi, baban dedi deyip deyip birbirinizi mi yediniz acaba? Senin annen benim annem. Ne gereksiz olmuş. Çünkü burada bir etki var. Kişilerin etkisi var ve bu bizzat şu noktaya gelebilme payı var insanların. Bu da üzülerek söylüyorum. Ee, bir evliliğiniz varsa da yükü siz taşımışsınız. Çünkü milletten çok laf duymuşsunuz. E, ani kararlar vermemenizi öneririm. Burada zaten bir ayrılık var mı? Yok. Ama bu bitiş de olabilir. Kimisinin boşanması hayrına oluyor. Direkt ikili ilişki üzerinden gidiyor arkadaşlar. Fal üzgünüm. Enerjisi az, öz gördüğümü aktaracağım. İkili ilişki dediğinizi patron deyin, hala deyin. İsterseniz e, evlilik enerjisi deyin, bilemedim. Ama burada bir ayrılığa konuşma, birileri etkisinden kalma, kalabalığın devam etmesi, mücadeleniz devam ediyor, şaka gibi bitmiyor yani. Burada aa mücadele etmiş bitmiş değil. Şurada bir ediyorsunuz, burada devam ediyor. Bir bit artık yani. Lalem karışma, anne, baba, amca, teyze, yenge, komşu neyse bunun adı sizin için. Sonrasında iki kişi net konuşuyorsunuz. Yani şuradaki mal paylaşımındaki insanların karşılıklı konuştuğunu görüyorum ama bakar mısınız? Burada dayı gibi kallavi büyük bir, bir insan yani. E şurada da bir insan var. E ne yapmışlar? İki kişi iki kişi böyle e, herkes kendi anne babasını almış da bir aile ortamı kuruluyor gibi. Diyeceksiniz ki burada ben yeni evleniyorum. Evet olabilir. Eski evliliğinizden kalan bir mücadele halidir. E, hayatınızda yeni birisi mi de giriyordur? Evet de girebilir ama e, girdiğiniz süreç resmi süreç. Yani resmiyetin de işin içine gireceği süreç. Oldukça rahatlarsınız. Çok fazla ferahlarsınız. E, bir niyetli şöyle şu on gün içerisinde bir yere gitmek istiyorsunuz. Bu gidecek olduğunuz yerde kesinlikle arkadaşlar yolun sonu kapalı. Gidemezsin. Niyetleneceksin ya, oturacaksın. Yapmayacaksın. Gitmeyeceksin. Yol kapalı. Gitme. Gitme, yol kapalı. Şimdi ama dileklerin o kadar çok ve yolların o kadar çok açılıyor ki bu olmayacak. Pes de etme. Şimdi işin içinde sadece resmi bekleyiş var arkadaşlar. Süreç başlamış. Haber beklentiniz var. Mahkeme olur, dava olur, sözel tartışmadır bilemem ama hesaplaşma mücadeleniz burada başlamış. Bununla alakalı dilekleriniz bir, iki, üç taneler. İki defa daha yola gidilecekler. Bakın bir, iki yolunuz net çıkmış. Haricinde dilekleriniz net çıkmış. Bugün deneyeceksiniz. Bence denemeyin. Ama denediğinizde yol açılmayacak. Ama sizin bunu yapmaya devam etmek zorunda olduğunuzdan enerji olarak tekrar tekrar Pes etme yani, vazgeçme, geri adım atma, ileri. Dileklerin gerçekleşir. Aralık ayı itibariyle iki defa o yola gidersin. Bak burada gitmeye çalıştın, gidemedin. Sonrasında denedin, gittin. Bir şey yarım kaldı. Sonra yine gidip tamamlayacaksın. Bu ne diyebiliriz? üç, üç hamle. üç defada yani. Birisi direkt kapalıyken üçüncü kez gittiğinde üç hamlede alırsın. Bu durum seni memnun etmeyecek. Evet. Yani sen istiyorsun ki gideyim alayım bitsin gitsin ya. Defa defa defalarca mı gideceğiz geleceğiz? Hayır. Konuşulacaksın da bu süreçte baya baya dedikodular da var yani, burada net görüyorum. Silah çıkmış, bir haber bekliyorsunuz. Baya haber de geliyor ya burada. Aslında Kasım'daki ve Aralık'taki mücadeleniz sizin burada haberin de geldiği ve gözetleneceğiniz de bayağı burada izlenen, bir de merak ediyorlar ne yaptı acaba diye. Hani sizin gidişatınız merak eden insanlar var burada. Beklediğiniz haber gelir. Aralık itibariyle iki defa yola gidersiniz. Ve arkadaşlar benim burada naçizane gördüğüm şey şu. Siz bu yola çıkarken de iki kişi çıkıyorsunuz. Hani yolun başında hep iki kişi konuşup gidiyorsunuz. İki kişi konuşup gidiyorsunuz. Bakın hep her yerde yani. Yani bir ayrılık bitiriyor iseniz de, yeni bir başlangıcın içerisindeyseniz de yanı başınızda sizin yoldaşınız var. E, temiz bir enerjisi var. Sadece şunu bilin, e, başlatılmış bir resmiyet, başlatılmış bir süreç. Kum saati ters dönmüş, vakit başladı. Dava tarihi belli. Aralığı bekleyeceğiz. Kasım'ı gelsin, o işte orada Haziran bulsun beni, Şubat gelsin bana, bir şey bir şey bir şeyler yani, bir tarih var orada. O tarih başlatılmış artık. Bunun dışında şöyle söyleyebilirim. E, haricindeki e, niyetlerinizin açık olduğunu söyleyebilirim. Süreç itibariyle güzel gelişmeleriniz net var. Yollarınız açık ama sabretmek istiyor. Yani sabretmelisin. Sabırdan geçecek buradaki yol durumları. Aralık itibariyle çok net o başlangıçlar senin olur. O başlangıçlar rahatlatır seni arkadaşlar. Çok net yani burada güzel başlangıçlarınızı adım atacağınız süreçleriniz çıkmış. Hani ne var? Hani mahkeme başlattık, sonuç ne olur? Güzel olur, temiz olur, ref, ferah olur yani. Orada onu söyleyebilirim. Evet, güzel, gerçekten konuşulacaksınız da. Düşünün öyle de güzel ilerleyecek ki bazı şeyler. E, iki gözyaşınız var. İki konuda gözyaşınız var. Bu iki dilek çıkıyor dedik ya, iki yol çıkıyor dedik ya. Siz kendinize yeni sayfa açacak, yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bir yerde dengeyi de sağlamaya çalışıyorsunuz.
Böyle iki tarafa bölündüğünüzü görüyorum çünkü. Ama önünüzde güzel gelişmeler var. Bu yol işle alakalı olabilir mi? Olur. Çünkü kariyer hayatından da verdi ve de gözyaşıyla verdi. Hakkınız olanı almışsınızdır. Dava artık kazanılır ve siz işte memuriyete geri alındınız. Bir şey oldu, bir şeyden dolayı da askıdaydı o, ona geri alındınız diyebiliriz burada. Bir yolculuk verir mi? Verir. Ama hani bu yolun sonu açık, yeni bir sayfa da anlamına gelebilir. İlla işte Van'dan İstanbul'a gelmek gibi, bir Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gitmek gibi de, de, de demesek de olur. E tabi söz vermişler, evet. Yani sözlerini tutmamışlar. Bunu da net görebiliyoruz. Aile olaylarıyla alakalı da güzel gelişmeleriniz var. Konuşulacağınızın bol olduğu bir süreç arkadaşlar. Hani işte gayet net gücünüzü almışsınız elinize, artık karşınızdaki insanı minicik bırakmışsınız. Bir kuyruğunuzu görüyor musunuz? Minnacık kuyruk gibi çıkmış burada. Yani sizin arkanızda sizden nemalanacak insanların da önünü kesersiniz. Önünüzdeki rakiplerinizin de artık ağzını kapatırsınız. Haklı olduğunuzu ispatladığınız güzel bir yolculuk gelir. İki ay beklemek gereken süreç kariyer hayatınızla alakalı olabilir ve evle ilgili bir şey dilemiş olabilirsiniz. İkisini de tertemiz gösteriyor. Haneyle ilgili konuşulacağınız, belli ki üzerleyeceğiniz bir süreç var burada, kafa kafaya konuşmalar. bir, iki, üç, dört, beş kişiler böyle kafalarını kapatmışlar ama sonrasında açılıyor, aydınlanıyor. Geride kaldı diyeceksiniz. Bu para sizin rızkınız, hanenizin içine girmiş. Evlilik hayatında da bu bir ağaç gibi de çıkmış, üstü kapalı böyle bir konuşma gibi de çıkmış, o para alınıyor gibi de çıkmış. Ne dedik? İki çiftsiniz, anne babalar belki arkanızda kalmış da parayla ilgili bir süreçmiş gibi. Bu hane ailenin de rızkı, bu hane bu evli çiftin de rızkı. Yani orada e, evin içine giren güzel de başlangıç. Belki de dert maddiyatsızlıkla alakalıydı da eşler belki de ailelerden destek gördüler de. Eşin de kariyer hayatıyla ilgili güzel gelişmeleri sebeple e, buradaki insan rahatladı mı? E rahatladı. Evet, güzel burası arkadaşlar. Bu hanenin önünü açık veriyor. Evliliğin de keza öyle. Diyeceksiniz ki ben bekarım, yeni boşandım, istemiyorum. Derim ki size maddi anlamda siz almanız gerekeni almışsınız arkadaşlar. Enerji olarak maddi anlamda sıkıntısız. Evlattadır yoldaşlığınız. Yanınızdaki birisi dedik ya hani yeni eş değildir de evladınızdır. Ama maddi olarak da almanız gerekeni almışsınızdır. Yolunuz bu anlamda tertemiz ve açıktır. Fal az ve öz, güzel bir sürece başlatıldığını ve bu süreçlerin size olumlu dönüşler sağlayacağını söylemekte. Ve ben de sadece görebildiğim kadarını sizlere rehberlik etmekteyim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E bu dakikadan sonraki sohbet kısmımı sadece seven, izleyen, dikkat eden, işte hani enerjisi uyan e, kişilerin dahil olduğunu, kalmaya devam ettiğinizi biliyorum. Yüreğinize sağlık. Bugün sizin evinizdeydim ya da siz bana gelmiştiniz. Nasılsın? Dünden beri görüşmeyeli beri ne yaptın? Akşamın nasıl geçti? Sorunun da var mı bir gelişme? Der gibi böyle sohbet edasında geçiyor. E bu enerjiyi sizlerde inanılmaz güzel alıyorum. O yüzden gerçekten iyi ki varsınız. Ben çok mutluyum bu anlamda.
Ee, ve hep diyorum ki gerçekten arkadaşlar her zaman iyi ki varsınız. Gerçekten pozitif bütün enerjimi sağlayan e, şeyin adı aslında sizler. Yani sizlerden besleniyorum. Dönüşleri okuyorum. Yorumlarınız beni ayakta tutuyor. O yüzden arkadaşlar ben e, tabii ki de yaş gereği sizlerden küçüğüm de kimisinden büyüğüm de. Ama burada yaşın bir önemi yok. Ruhen burada pozitif alışverişimizin e, güzelliği benim için çok kıymetli. Kendi tecrübelerimce de diyorum ki bugün çünkü eminim canınız çok yanıyordur. Ne olacak diye birisi adına üzülüyoruzdur. Kafayı oğlumuza kızımıza yaşadıklarına takıyoruzdur. Arkadaşlar biz nasıl ki aşk acısı yaşadıysak, yokluk yaşadıysak, işte onluk yaşadıysak, şunluk yaşadıysak, kariyerde, eğitimde bir yerde canımızın yandığı zamanlar varsa bilin ki o birey de onu yaşamaya geldi bu dünyaya. Ha, ne kadar destek olabiliyorsak ama o acıyı yaşayacak, o da onu tecrübe edecek. Yani insan anne hele ki dayanamıyor, diyor ki aman yavrum acımasın, canı işte bunu yaşamasın, bunu görmesin. Elimizden geldiğince veriyoruz ama bazı acıları tecrübe etmek zorunda. O ruhun da, o bedenin de, o kişinin de bunu bilebilmesi için o acıyla yüzleşmesi şart. Acı diyor anne olarak. Evet ama yanında olarak sadece destekleyelim, değiştirmekten ziyade diye düşünmek belki az daha yaralayabilir biz anneleri diyebiliyorum. Eğer ki bugünkü derdiniz anne ya da baba olarak, daha doğrusu evlatsa. Ama onun dışındaki dertlerimiz bize her zaman şey diyorum ben. Çünkü yaşıyor insan ya, yokluğu da görüyor, varlığı da görüyor. Hiçbir şey kalıcı değil arkadaşlar. Hayat bu, iniş çıkışlarla dolu. Ya sabır diyeceğiz. Düşünsenize on sekiz yaşındaki acılarınıza bakın, şimdiki acılarınıza bakın. Dünkü acılarınız nasıldı, yarın bizi ne bekliyor belli değil. Aşamayız, geçemeyiz, bitti galiba dediğimiz noktalarımız oluyor mu? Evet. Ama burada bizim her şeyden önce yarınlara umutla bakmamız lazım. Çıkış noktası mutlaka oluyor. Günü vardır, saati vardır. Her e, nasip vaktine esirdir. O zaman gelecek, ya sabır. Hep bunu söylemişimdir kendime. Bu konuda da e, artık gerçekten böyle olduğunu gördükçe, tecrübe ettikçe de sadece tavsiye ediyorum. Hani şimdi aramızdaki bağ dostane olduğu için, kardeş gibi olduğu için de sizler de canınızı çok yakmayın inşallah. Tavsiyem bu. Onun dışında birisi de kötülük yapmıştır. Düşünsenize yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin. Bu dünyadan göçüm yok yani, göçmeyeceksin. E bu kişi yaş- yaşatmış size bunu, o zaman yaşayacak. Yani sen burada ne aldın? E, heybene hangi tecrübeyi aldın da yoluna devam edeceksin? O zaten derdine yansın. Hani o senin meselen olmasın, onu evren halledecek gibi düşünerek belki de öfkemizden biraz biraz arınabiliriz. Çünkü beddua çok alışkanlık. Her şeyin o zaman cezasını versin <laughs> gibi böyle bir enerjiye bağlıyoruz. Biz de kendimize karma yaratıyoruz. Gereksiz görüyorum. Ee, enerjiniz çok acı dolu, evet elbette ki, ama sizin akıtmanıza gerek yok. O zaten aldı üstüne, hem de size yaşattığı gün aldı. Aynısını yaşayacak, sen rahat ol yani.
Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yitirmeyin. O kapılar açılacak. Herkes kalbinin güzelliğindeki o her şeyi bir an evvel alsın. Tek duam, temennim bu. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.